Ne diyorum biliyor musunuz?
Ne bileyim kardeş, müneccim mi ikine biz?
Artık vakit geldi.
Neymiş o vakti gelen?
Bu fani dünyada benim sizden başka kimim kimsem yok ki. He. Hem Gülizar hanımefendiyle aramızdaki bu muhabbet ağacının dallanıp budaklanmasına vesile olan da sizsiniz. Öyle değil mi?
Öyle der aman. Mübalağa yapma canım. Biz ne yaptık yine?
Olur mu hiç öyle şey Ramazan? Yani bak bu Gülizar hanımefendiyle aramızdaki gerçek sevdanın tanığı sizlersiniz. O yüzden de benim için Gülizar hanımefendiyi siz isteyeceksiniz.
Ne?
İstemek mi? Yürü kalk git. Ne konuşuyorsun lan sen?
Niye öyle diyor Ramazan? Kızı istemeden mi alacağız? Hiç öyle şey olur mu? Bizim geleneklerimizde öyle şeyler yoktur.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle gidip Gülizar hanımefendi isteyeceğiz, öyle değil mi?
Ya şimdi iyi güzel düğün de bu işler öyle yangından mal kaçırır gibi olmuyor ki Hafız. Önce bir paralan da öyle değil mi Pakize?
He he.
Benim param var Ramazan.
Ya nereden var ya? Bak sen daha evvel evlenmediğin için bilmiyorsun. Çok para gerekiyor öyle değil mi Pakize?
Ne kadar ki ne?
Çok diyorum ya. Ne sen sor ne ben sorayım kardeş. Bunun gelinliği var, damatlığı var, yüzükü var. Anlıyorsun değil mi? Ahali gelecek, ondan sonra davulu var, zurnası var. Var da var, var da var yani.
Da var da var.
Ya hani kurban keserim ayetinde düğün ya.
Ramazan benim artık takatim kalmadı. Bak, tabi tübatım, sabrı sebatım tükendi. Artık tek mil birden bittim. Hasretinden mahvoldum. Onun için benim tezeden vuslata ermem lazım. Anne.
Yanıyorsun değil mi? Kavruluyorsun.
Bak ne diyeyim ben? Yarından tezi yok. Yani sabahleyin ilk ışığıyla gidip Gülizar hanımefendiyi bağ isteyeceğiz. Ha. Hadi bakalım. Kalın sağlıcakla.
Ne halt edeceğiz Ramazan?
Ben ne bileyim Pakize?
Sabah şerifleriniz hayır olsun hanımefendi. Kız nerede kaldın bu sabah?
Sabaha kadar uyku tutmadı ya. Ay, yemin ediyorum sabaha kadar yatakta döneldim durdum, döneldim durdum ya.
Neden dönüldün durdun, dönüldün durdun he?
Benim gördüklerimi sen de göreydin. Yemin ediyorum sen de sabaha kadar uyuyamazdın ha.
Ne gördün kız?
Senin bu hanımın gecenin bir vakti çitliğe kiminle geldi bil bakayım.
Aman Gülizar, ben nereden bileceğim? Remil mi attım kız?
Hı. Bir sana söyleyeyim canım o vakit.
He.
Kemal'le.
Yok canım, o kadar da değil.
Evet. Hem de el ele, göz göze, dudak dudağa.
Kız Gülizar, günün birinde çarpılacaksın aha böyle.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Başkalarının nikahı altında böyle orta yerde fingirdeştikleri için artık ben mi çarpılırım? Yoksa onlar mı çarpılır bilmiyorum yani.
Amanın konuşana bak sen. Aman neyse, herkes kendi işiyle uğraşsın. Bize ne? Öyle değil mi Gülizar Hanım?
Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Bu çitliğin başına var ya taşlar yağacak taşlar. Bak göreceksin sen. Ama ben gönül borcumu yerine getireyim de.
Neymiş gönül vazife?
Oğlum. Ay gel. Anasının bir tanesi. Ay uyandın sen. Oo, uyandın mı? Uyandın.
Dün gece çok geç vakit geldin Kemal.
Güllü'yü çiftliğe bıraktım.
Kemal, bak kardeşim. Siz Halide'yle halen boşanmadınız. Gece vakti sizi bir gören olsa. Hayır bak, yanlış anlama. Laf söz olsa senin canın sıkılır.
Dün gece çiftlikten dönerken Halide'yi gördüm. Yanında biri vardı. O saatte ormanda ne yapıyordu anlamadım.
Biri mi vardı? Kimdi ki?
Bilmem, tanımıyorum.
Ya her neyse ne. Herkes kendi yaptığından mesul kardeşim. Bak Kemal, sen Güllü'yle gezmeye devam edeceksen bir an evvel boşanma işini halletmen lazım. Güllü'nün namusuna da laf gelmesin.
Haklısın kardeşim.